Herkese merhaba, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi yine bir uğraş içindeyim. Bugün çok güzel meşhur olan sokak lezzetimiz halka tatlısı yapıyoruz. Bu tarifim size dışarıdan almayı son bulduracak. Aslında çok uğraşlı gibi duran bir tarif ama aslında öyle değil. Şimdi gelin birlikte yapımına başlayalım. İlk önce şerbetiyle başlıyoruz. Tarifimiz için şerbetimizde 2 su bardağı şekerimiz var. 1,5 su bardağı suyumuz var. Çok küçük bir dilimde limon ekledim. Bu şerbetimizin biraz ağdalı olması gerekiyor. Yani ballı ballı olması gerekiyor. O yüzden şekerimize göre suyumuzu biraz daha az koydum. Böyle büyük bir tencere seçtim. Çünkü tatlılarımızı pişirdiğimiz anda direkt bunun içinde şerbetleyeceğiz. Yani alanı olarak daha geniş olmasını istedim. Siz de böyle geniş tencerenizde yapabilirsiniz. Şimdi bunu kaynatmaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan 10 dakika kadar daha kaynatmaya devam edeceğim. Burada da hamuruma geçiyorum. Hamurum için ilk önce 1 su bardağı suyumu ekliyorum. 50 ile 60 gram arasında margarin ekliyorum. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Burada da 1 tatlı kaşığı kadar toz şekerim var. Bunu ekliyorum. 1 fiske de tuz ekliyorum. Çok değil. Ocağıma alıyorum. Ocağımda margarinim güzelce eridikten sonra 1,5 su bardağı kadar un ekleyeceğim içine. Hamurumuzu biraz pişirmiş olacağız ilk aşamada. Şekerim güzelce kaynamaya başladı. Altını hafif kısıyorum. 10 dakika daha bu şekilde kaynatıyorum. Burada da tereyağım yavaş yavaş eridi. Şimdi içine 1,5 su bardağı un ekliyorum. Ve hızlı hızlı karıştırıp güzelce burada pişiriyorum. Şu da buçuk olanı. Güzelce karıştırarak altını hafif kısıyorum. 1-2 dakika kadar bu şekilde biraz pişireceğim. Bu şekilde kaşığımızın arkasıyla eze eze güzel bir kıvam aldırıyoruz. Şimdi daha fazla pişmesini engellemek için tavamdan bu kabımı alıyorum. İçine 3 tane yumurtamı kıracağım. Her birini tek tek kırıp tek tek yedireceğim. Şimdi birinci yumurtamı ekledim. Bu şekilde eze eze yapmaya çalışacağım. Eğer zorlanırsam mutfak robotundan yardım alacağım. Blender'dan. Bu şekilde eze eze yediriyoruz. Eze eze yedirdikten sonra ikincisini ekleyeceğim. Ben blender tercih ettim. İsterseniz siz mikserle de yapabilirsiniz. Ama eze eze yapabilmesi için mikser değil de blender çok daha mantıklı geliyor bana. Elinizde blenderınız yoksa mikserle de yapabilirsiniz.
Şimdi geldiğimiz noktayı size göstereyim. Bu şekilde kıvamı bu şekilde olan hamurumuzu elde ettik. Akışkan da değil, çok sert de değil gördüğünüz gibi. Bunun içine şimdi bir tatlı kaşığı irmik ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da nişasta ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da nişasta ekledim. Bu sırada tekrar bunu karıştıracağız tabii ki. Bu sırada size şerbetimizi de göstereyim. Şerbetimiz oldu. Şu an soğumasını bekliyoruz. Tam olarak soğuyacak. Şöyle gördüğünüz gibi çok kıvamlı bir şerbet hazırladık. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bir şerbetimiz olması gerekiyor. Tam olarak soğumuş olacak. Şimdi bu hamurumuzu güzelce yedireceğiz tekrar. Yumurtalarımızı kırmadan önce bu hamurumuzun böyle parmağımızı değdirebileceğimiz sıcaklıkta olması gerekiyor. Direkt yumurtaları kırıp direkt pişirmiyoruz yani. Yoksa yumurtalar içinde pişer. Tenceremizden aldıktan sonra biraz soğuması için bekliyoruz. Ben şimdi bunu güzelce yedireyim. Şimdi şerbetim güzelce soğudu. Görüyorsunuz kıvamını. Gayet böyle şekerli, ağdalı, ballı bir şerbet hazırladık. Sizinki de böyle olsun ama tam olarak soğumuş olsun. Bu sırada şöyle bir sıkma torbamı aldım. Bir tane ucumu da feda ettim. <laughs> Şöyle biraz kestim. Kalın çıkması için. Şimdi asıl işlemimiz, buraya yağ aldım. Soğuk olan yağımıza şeklini vererek sıkıyoruz. Sert bir hamur. Bastırıp bırakıyoruz. Şimdi bu şekilde tavama güzelce şeklini verdim. Bunu ocağıma alıyorum. İki tarafını kızartıp kızartır kızartmaz soğuk olan şerbetimi ekliyorum. Yavaş yavaş baloncukları çıkmaya başladı. Yağımız güzelce ısınıyor. Bu sırada her zaman kevgirle çeviriyoruz, yağ içinde kalmasın diye. Şerbetimizden de yine kevgirle alacağız. Ama aynı kevgiri asla kullanmıyoruz. Yağ değdirdiğiniz anda çok kötü patlamalar yapabilir. Allah korusun.
Bu şekilde kızarmaya başladıkça çevirmeye başlıyorum. Bu bir tık daha kızarabilir aslında. Diğerlerini bir bekleyin. Tamamen kapatıyorum. Başka göze alıp tekrardan bunun soğumasını bekliyorum. İyice soğuyacak. Şimdi şerbetimizi göstereyim. Şerbetimizin içine aldık. Şöyle karıştırıyoruz. Çıtır çıtırlar zaten. Bununla küçük olan tulumba tatlısından da yapabilirsiniz. Aynı tarif, hiçbir farkı yok. Bu da bilgi olarak size kalsın. Bunu da aktarıyorum. Şimdi ucumu değiştirdim. Çünkü pişerken zaten kabarıyor. Bakalım bu uçla nasıl olacak. Büyük ihtimal tam istediğim kıvam bu uçta. Yani diğer pasta duyumu boştan yere heba etmiş oldum. Yine şeklini veriyorum. Ama işte maalesef bunu da küçük küçük yapıyoruz. Yağımızı soğuk şekilde koyuyoruz. Yoksa çok iyi sonuçlar alamayız. Şimdi yine bu hale getirdim. Yağım yine soğuk dediğim gibi. Ocağıma alıyorum. Bu sefer ince duyla sıktım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi kızartmaya bırakıyorum.
Benim halka tatlılarım bu şekilde oldu. Bunu büyük duyla yapmıştık. Şunu da küçük duyla yapmıştık. Aradaki farkı görebiliyorsunuz. Şöyle size çıtırlığını ve içini de göstermek istiyorum. Şunu çok fazla kullandım. Şöyle içi gördüğünüz gibi böyle. Bu şekilde oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer yapmayı düşünürseniz her zaman benim açıklamalar kısmına yazdığım tarifle yapın. Burada yanlış gördüğüm ya da şöyle daha iyi olur diye düzelttiğim tarifimi açıklamalar kısmına bırakıyorum. Şimdiden afiyet olsun. Bana abone olmanız benim için çok önemli. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bana destek olmuş oluyorsunuz. Hepinize buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, görüşmek üzere.